15 Kasım 2025 saat 8.40. Burada kahvaltı yapacağız. Yollar çok buzluydu. Bu tarihlerde gelecek arkadaşlara kesinlikle kış lastiği öneririm. Ben de kış lastiği olmasına rağmen araba çokça kaydı diyebilirim. Yazlık lastiği olan arkadaşlar zaten aynı şekilde çıkamadı birçok yere. Orada da bağırıyorlar tur rehberleri buzlanmış bilmem vs şey diye. Ortam çok güzel ama yani bir hafta önce daha iyi olabilir diyebilirim sizler için. Artık zaten bu tarihten sonra da gidilmez diyebilirim. Zaten yolları da kapatırlar aynı şekilde ilerleyen süreçlerde bir ay içerisinde. Güzel. Hava çok çok güzel bugün bir de. Güneşli gözüküyordu. Durum bu şekilde.
Vücudun öyle ama kafan bana baksın.
Çeşmeye giden yol arkadaşlar biraz çamurlu. Yedek ayakkabı getirmenizi tavsiye ederim.
Go. Bir kere ben çekeyim. Böyle çek.
Ama böyle tam düz dur. Heh.
Mengen yolu üzerinden ilerlerseniz manzaralar genellikle bu şekilde arkadaşlar. Yollar biraz sıkıntılı, çukurlu ama etraf çok güzel, atmosferi hakikaten çok güzel. Etrafı önerebilirim ama yollarda çok hız yapamazsınız. Olabildiğince 30'la maksimum 40 olacak şekilde ilerlersiniz diyebilirim.